Hepinize merhaba arkadaşlar. Efsane bir soruyla karşınızdayım. Çok hoş bir soru arkadaşlar. Zorluk seviyesi bir tık fazla. Ardışık üç pozitif tam sayının çarpımı yetmiş yedi çarpı n olduğuna göre ifadelerinden hangileri daima doğrudur demiş. Şimdi daima dediğine göre arkadaşlar biraz çekinceli davranacağız. Mesela ardışık üç pozitif tam sayının çarpımı buysa ne olabilir mesela? Bunlar yetmiş yedi, değil mi? yetmiş sekiz, yetmiş dokuz olabilir mesela. Veyahut yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz olabilir. Veyahut arkadaşlar yetmiş beşten de başlayabilir değil mi? yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi. Şimdi tamam. E biz bunu bulduk. Ama burada bakın en az yüz yirmi falan diyor. Bizim bulduklarımız çok büyük sayılar değil mi? yetmiş sekiz ile yetmiş dokuzun çarpımı bunlar çok büyük. Şimdi burada başka bir şeye dikkat etmemiz lazım. Arkadaşlar yetmiş yediyi ne çarpanlarına ayırabiliriz? yedi çarpı on bir diye ayırabiliriz değil mi? Şimdi yedi çarpı on biri ayırdık arkadaşlar. Şimdi bir de ben şöyle düşünüyorum. Hani yine bunlar üç pozitif tam sayının çarpımı olacak şekilde başka ne türlü ayarlayabiliriz? Sonra arkadaşlar şu geliyor benim aklıma. Şimdi yediyi üç ile çarpsak yedi çarpı üç yirmi bir. yirmi, sonra on biri de iki ile çarpsak yirmi bir iki değil mi? yirmi bir. Şöyle söyleyeyim, on bir de iki yirmi iki değil mi? Şimdi ben ne gelebilir buradan arkadaşlar? yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç olabilir. Şunlar sonradan eklediklerim bakın. Benim eklediklerim. Sonra yirmi üç yani yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç olabilir. Veya arkadaşlar ne olabilir? yirmi, yirmi bir, yirmi iki olabilir değil mi? Şimdi sonuçta arkadaşlar biz ne ekledik? üç ile ikinin çarpımını ekledik değil mi? Sonra yirmi üç veya yirmi ekledik. Şimdi en çift sayıdır demiş. Zaten ardışık üç pozitif tam sayının çarpımında arkadaşlar ardışık sayıların çarpımında mutlaka çift sayı olacağı için çifttir. Bu doğru zaten. Sonra en az yüz yirmi olur demiş. Arkadaşlar en az yüz yirmi olur. Neden? Çünkü bakın en az şu durumda olur. Çünkü arkadaşlar bu durumda ne eklediğimiz sayı yirmi, üç, iki yani altı çarpı yirmiden yüz yirmi ekliyoruz. En az yüz yirmi olur. Doğru. Dediğim gibi böyle ayırmazsak bunlar çok büyük sayılar çıkacak. En fazla yüz otuz sekiz olur demiş. Bu da yanlış tabii ki de. Burada bakın çok büyük sayılar gelir bunların çarpımı, bu yanlış. Daima dediği için Denizli olacak. Hoş bir soru arkadaşlar. Bu soruların devamı gelecek. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.